Evet sevgili arkadaşlar, başka bir tür daha bulmuşken buldukça bilgilerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yine bir sünger altlardan, borucuklardan bir tür. Fakat çörek mantarına Neoboletuslar kadar yakın değil. Çünkü bunun kendi başına bir ailesi var. Suillaceae diye. Mantarımız Suillus. Şuradaki, bakalım ne kadar odaklanacağız. Şöyle alayım. Üzerindeki damlacıkları fark edebiliyorsak eğer, bakın şapka altında süt gibi damlacıklar var. Fark edebiliyorsak tür ismini o belirliyor. Yani Suillus granulatus. Granülden gelme bu damlacıklar. Süt değil aslında. Yani sütlü mantar değil. Bir çeşit sıvı diyebiliriz. Sütlü olsaydı zaten lactarius olurdu. Suillus granulatus. Ağlayan kaypak mantarı olarak adlandırılıyor. Bu mantarlar şu anda körpe olduğu için borucuklu altını bakalım nasıl. Şöyle şuradan göstermeye çalışayım size. Bu da borucuklu altlıdır. Takım aynı Boletales fakat aile farklı. Suillaceae dediğim gibi. Ama bakın borucuklarını kazıyorum bunda. Neoboletuslara göre oldukça düşük mutfak değerine sahip bir mantar. Bu şekilde çok taze örnekler bulunursa, ki bu hep kurtlanmış, <clears throat> yani yenilebilir. Düşük kalitede yenilebilir. Üzeri böyle yapışkandır. Hafif salyalı yapışkan şeklinde, ıslakken özellikle.
Ben bir iki defa denedim bir iki türünü. Bir türlü beğenemedim. Şu elimdeki de gördüğünüz gibi bakın şimdi. Görüyor musunuz? Uhu gibi yapışkan. Suilluslar yaklaşık 10-15 türü var ülkemizde kayıtlı. Bir tanesi biraz daha yenilebilir kıvamında. Ben onu da denedim, onu da beğenmedim ama mesela Lesinum grupları var. Onlar gene çörek mantarına, boletlere daha yakın olduğu için yine aroması, lezzeti var ama bunlarda işte bir aroma, lezzet bence yok. Luridiformis bile bundan iyidir diyebiliriz. Suillus kaypak mantarları veya ayı mantarları olarak adlandırılır. Bunu da sizlere tanıtmış olduğum bu vesileyle.